Herkese Survivor'dan merhabalar. Biliyorsunuz ki Survivor'da son haftalarda iki oyunda kırmızı takım kazanmıştı. Uzun süren sessizliğini bozmuştu. Özellikle e, oyuna yeni gelen Mustafa Kemal çok güzel başarılar göstermişti. Eski kadroya yeni bir güç adeta ekmişti. Şimdi baktığımız zaman bugün ödül oyunu olacak. E, bize göre kazanan gene kırmızı takım olacak. Çünkü güç oyunlarında genelde kırmızı takım daha baskın oluyor. Mavi takım biraz daha bana göre e, geç kalıyor. Baktığımız zaman Merve'nin açıklamaları e, çok güzel. Bu dönem bu bölümü özellikle Merve'nin açıklamaları damga vuracak. Geriden gelen mavi takım ne oldu da son iki bölümde gene geriden geldiniz. Haydi bizi kazansaydınız. Yaptığı eşleştirmenin yanlış olduğunu söylüyor. Baktığımız zaman Survivor'da Berna mı elenecek? Aysu mu elenecek? Pınar mı? Kardeniz mi? Bana göre elenecek olan isim Kardeniz. Hem çok yavaş hem de çok kötü oynuyor. Son zamanlarda hiçbir oyun kazanamadı ve ayrıca aşırı derecede yavaş. Bana göre Kardeniz bugün elenecek.